Gel anneciğim. Gir içeri. Geç anneciğim.
Umay kızım, nasılsın?
Sağ ol Ferdun amca, iyiyim.
Boşanmışsın, doğru mu evladım? Köye de yerleşmişsin temelli. 5 kuruş paranız da yokmuş. Kocan seni evden atmış.
Ferdun amca, farkındaysan çocuklar yanımda. Kuvvetli bir ağrı kesici, sargı bezi, oksijenli su, bir de ateş düşürücü lazım.
Geçmiş olsun kızım. Maazallah birine bir şey mi oldu? Yaralı mı var? Sen kime alıyorsun bunları?
Komşu da birkaç bir şey istedi, hepsini toptan alayım dedim.
Hangi komşun?
Ah Ferdun amca, senin de çenenin bağı gevşemiş. Sabiha teyzem sana nasıl dayanıyor acaba? Kurban olayım, zahmet olmasa ver şu ilaçlarımı, gideceğim kasaba manava işimiz var daha.
Umay Hanım, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim komutanım.
Komutanım hoş geldin. Çay söyleyeyim. Yakaladınız mı adamları? Hepimiz diken üstündeyiz vallahi. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Peşlerindeyiz hala, merak etmeyin.
Ne kadar tuttu Ferdun amca?
Hastanız mı var?
Bak uf oldu.
Geçmiş olsun.
Yani öyle mühim bir şey değil ama insan korkuyor işte. Komşular da birkaç şey istedi, hepsini birlikte alayım dedim.
Kaçaklardan birinin eşkali belirlendi. 30'lu yaşlarında, saçı sakalı birbirine karışmış, hırpani görünümlü bir adam. Ve yaralı.
Adam iyileşsin, kınalı kuzu getirecek bana. Söz verdi. Birlikte büyüteceğiz biz onu.
Anne, teyzem hiç görmeyecek mi o adamı? O zaman ne yapacağız? Kanepenin altına mı saklayacağız adamı? Ya bırak jandarmayı, tüm Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yağar buraya Sonay teyzem.
Kızım, kurban olayım ağzından bir kez olsun hayırlı bir laf çıksın. Kurban olayım sus. Nereye gidiyorsun sen?
Ablan geldi. Gördü beni. Şimdi çoktan jandarmaya gitmiştir bile.
Tamam, önce bir yarana pansumanını yapalım. Ben sonra gider Sonay'la konuşurum.
Sen beni anlamak istemiyor musun? Gitmem gerek diyorum benim.
Sen de beni anlamıyorsun. Gidemezsin diyorum. Önce yaranı iyileştireceğiz, ondan sonra.
Ya yataklık yapmaktan yıllarca hapis yatarsın.
Bırakmam diyorum, bırakmam. İyileşene kadar seni hiçbir yere bırakmam.
Sen başını nasıl bir belaya soktuğunun farkında bile değilsin.
Bana bir ip bul.
Ne?
İp.
Ne ipi? Senin ateşin çıktı, havale geçiriyorsun sen, geç otur şöyle.
Seni de çocukları da bağlamam gerek. Ancak o şekilde jandarma sizi burada zorla tuttuğuma ikna olur.
Bir sakin ol kurban olayım, bir sakin ol önce. Şu pansumanı bir yapayım, ondan sonra konuşuruz. Haydi. Hadi. Hadi otur. Otur. Bir düğmeni aç. Yarana bakayım ben, dur. Tamam dur, bir çıkaralım şunu önce. Ben alayım onu. Tamam. Şöyle. Şuraya doğru. Biraz daha yukarıda. Şöyle bak, eline bastır üstüne. Tamam, ben şunu alayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.